Didem Arslan'ın sunduğu Vazgeçme programının son bölümünde yaşananlar izleyicileri şaşırtıcı bir gerçeklikle yüzleştirdi. Programda uzun süredir merakla beklenen sırların çözülmesiyle birlikte büyük bir gerilim ve dram yaşandı. Fatma Erdem'in duygusal bir anında gerçekleri açıklaması, izleyicilerde ve program sunucusu Didem Arslan'da büyük bir şok etkisi yarattı. Fatma Erdem'in eşi Mustafa Erdem ile birlikte Şükür Türkan'ın kaybolmasından sorumlu olduklarını itiraf etmesi olayın seyrini tamamen değiştirdi. İzleyiciler bu beklenmedik gelişme karşısında şaşkınlık içinde kaldılar. Didem Arslan'ın tutuklama kararı alması stüdyodaki gerilimi artırdı. Fatma Erdem'in gözyaşları arasında yaşanan bu dramatik anlar izleyicilerin hafızalarında uzun süre yer edecek gibi görünüyor. Bu magazin haberinin ardından toplumda büyük yankı uyandı. İzleyiciler, programın gelecek bölümlerinde neler olacağını merakla beklerken olayın detaylarıyla ilgili spekülasyonlar da hızla yayılmaya başladı. Didem Arslan'ın kararlı tutumu ve profesyonel yaklaşımı izleyiciler tarafından takdirle karşılandı. Ancak bu olayın ardından programın nasıl bir yol izleyeceği ve karakterlerin geleceği konusunda hala birçok soru işareti bulunuyor.